Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars videomla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yeni güncelleme geldi bildiğiniz gibi Brawl Stars'a. Ben de güncellememi yaptım. Arkadaşlar şöyle bir şey denedim güncelleme geldiğinden beri. Oyunlarda işaret yapabiliyorsunuz düşmanlarınıza. Ben de bunu düşmanınızla arkadaş olmanız için kullanmayı çalışacağım. Arkadaşlar bakacağım, birkaç kişiyle arkadaş olmuştum. Birkaç kişi ihanet etmişti. Sosyal deney gibi olacak. Bakalım ne kadar acımaları var. Şöyle kupa azalsını istemiyorum. Çabuk da öldürebiliyorlar. Bu yüzden yani en kullanmadığım oyuncu Poco. Poco ile gireceğim. Oynayalım bakalım. Şöyle arkadaşlar ilk başlarda arkadaş arıyorlar. Çünkü sonlarda olunca kaybetme korkusuyla hiç arkadaş olmuyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ay dur, internetim ne oldu? Nita yapma ya. Nita ben sana arkadaş sanmıştım. Gebereceğim işte. Nita'ya denedik arkadaşlar, olmadı. Sıkmaya başladı, hemen internet çekmiyordu. Orada bir arkadaş olacak mı benimle? Bilmiyorum. Arkadaş olacak mı? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yaman değil mi ya? Neyse. Ben arkadaş olacak zannettim ama olmayacakmış. Hadi bakalım devam ediyoruz. Birkaç tur böyle arkadaşlık testi yapacağız. Şimdi şeyli gördüm. Arkadaş olalım mı diyorum. Bu işaret bana geliyor. Evet, arkadaş olalım dedi. Helal olsun, teşekkürler. Beni vurmadı şu an. O da kendisi bir şey. <gasps> Hayır, olamaz. Şimdi ağzına edeceğim seni. Arkadaşımı öldürdüm demek. Ha. Neredesin oğlum? Neredesin? Gördüm. Gel gel. Aynen. Direkt gel düz. Düz gel. Hayır hayır. Colt gelme. Önce onu alayım ya. Arkadaş oldum ama arkadaşımı aldılar. Bu sefer gerçekten bir arkadaş edindim ama kısa sürdü. Neyse devam edelim. Arkadaşlar siz de böyle yani kupa sıkıntınız yoksa siz de böyle kullanabilirsiniz bu özelliği. Ben genelde arkadaş olmak için kullanıyorum bugünden beri. Şöyle bir işaret yapalım. Nita kabul ediyor mu? Sıkmıyor lan. Nita sıkıyor ya. Nita yapma Nita. Nita lütfen. Ya. İlk başlarda sıkmadı. Arkadaş zannettim.
Kandırıyorlar arkadaşlar. Önce arkadaşmış gibi yapıyorlar. Sonra sıkıyorlar. İşte benim tek sorunum bu. Bayağı kupa kaybediyorum. Bazen kupa kazanıyorum. Poco'da. Hani Poco'ya pek zaman harcamıyorum. Yan hesabım hatta bu. Gerçek hesabımda böyle bir şey yapmam. Türk galiba. Deniz. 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 Deniz vurma Deniz lütfen ya. Deniz yapıyor. Ben de vurayım dedim. Deniz GT. Videomu izliyorsan sana diyecek bir şeyim yok. Ben insanca sana yaklaşıyorum. Senin yaptığın şeye bak lan ya. Demiyorum hiçbir şey gerçekten. Kendi kararın arkadaş olup olmamak ama ben sana düzgün yaklaşıyorum. Dur bakalım. Kabul et, kabul et, kabul et. Arkadaş olalım arkadaş, arkadaş olalım. Kabul etmedi. Bak öleceğim şimdi. Kabul etmeyince hep ölüyorum. Çünkü önceden onlar vurduğu için. Hadi bakayım canımı yeniledim. Gel bak. Demek bana ihanet edersin ha. Demek bana ihanet edersin. Oha canına bak. Ya. Neyse. Bana ihanet etti ama ya. Olmaz böyle iş. Neyle oynayalım? El Primo ile oynayalım. Çünkü El Primo daha hızlı hareket eder. Şurada biri var. Bir de burada El Primo var. Ben de El Primo olduğum için El Primo'ya koşacağım. El Primo, El Primo gel buraya. El Primo, El Primo hadi. Bir yerlere vuruyor şu an. Aa, Nela'yı öldürdü. El Primo neredesin? Ha bak burada şey var. Rosa. Rosa, Rosa arkadaş olalım. O kabul etti sanırım. Rosa gel. Tamam. Vurmayacaksan hadi gidelim. Hayır vurmayacaksan dedim ama. Vurmayacaksan vuruyorsun ya. Ben de sana vuracağım. Bu böyle gitmez çünkü. Sen vuruyorsun direkt. Orada ben sana inandım bak. Ani hareket etmesem şu an beni almıştı orada. Senin yüzünden yaptım kardeşim. Gel bakayım. Primo is here. Oha ya, canına bak generalin.
Yine bir ihanete uğradık arkadaşlar. Önce yanıma kadar geldi. Sonra vurmaya başladı. Ben de ona vurdum mecbur. Arkadaşlar bana ters yapana ben de ters yapıyorum çünkü beni öldüreceği belli. Hayır hayır hayır, canileşme, aynen. Aynen arkadaşız, aynen. Aynen, vurma vurma. Okey mi? Okey. Sana güveniyorum. İhanet edersen var ya çok üzülürüm. Gelmesin de. Ama şimdi arkadaşımı alıyorlar, arkadaşımı alıyorlar. Arkadaşımı alacaklar, bilmiyorlar. El Primo. Ha bak bak, büyüme şey. Büyüme içeceği. Şu an. Gel bakayım Barley. Selamünaleyküm. Oo, iki vuruşta aldım. Abi. Rosa selamünaleyküm. Küçülemem, küçülemem. Selamünaleyküm. Hayır gelme. Gelme. O Dilara mı yazıyor? Ha, Diyama. Diyama. Diyama, ben sana arkadaş olacaktım da almayacağım şimdi. Olmayacağım çünkü vurmaya çalışıyorsun. Sana güvenemezdim. Sonradan arkadaş olmayı kabul ettim. Bakalım. El Primo yerine bu sefer ne alalım? Bulu. Bulu aldım. Hadi bakalım. İnşallah güzel arkadaşlar edinebilirim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce şöyle bir şey yaşandı. Biriyle arkadaş oldum. Onu öldüren kişi de yani o arkadaşın, yani ne diyeyim, anlatamıyorum şu an. Aa, Ege mi yazıyor? Ege'sin lan. Kirlisin bak, koronalı. Koronalı gelme lan. Ege, evet Ege. Kim lan bu? Ege gel. Ege Ege, düşman değilim, düşman değilim, düşman değilim. Düşman değilim, düşman değilim. Lütfen düşman değilim. Hayır düşman değilim ya. Ege Allah belanı vermiyor ya. Güzel bir video çekmeye çalışıyoruz. Video içeriğini bozuyorsun. Arkadaşlar geçen videoda Brawl Stars ID'mi unuttum. Altına da unuttum yazdım. Çünkü bilgisayardan açıp bakmaya üşendim.
Özür dilerim bu arada. Aa, YouTube'cu. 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 YouTube'cu vurmayacağım. YouTube'cuya vurmayın. YouTube videosu çekiyoruz. Yaren, Yaren. Yaren bak. Yaren vurma ona. YouTube'cu. <laughs> YouTube'cu. Aa, Tomar 753. Acaba bu Laz mı? Laz Ali. Bilmiyorum ama. Hayır hayır, ben senin arkadaşınım. Yapma. Yapma arkadaşınım. Daha demin bana gülücük atmadın mı? Neyse. Tekrar oynayalım bakalım. Arkadaşlar ben bu içeriği gerçekten çok sevdim. Yani yaptıklarıyla çok iyi etmişler. Ben oyundaki kişilerle hep arkadaş olmak istemişimdir. PUBG'de de zıplayarak arkadaş olunduğunu biliyorsunuz. Bu da gülümseyerek ve dönerek bu anlama geliyor. Arkadaş olalım mı anlamına geliyor. Ben de oluyorum. Ama şunu öncelikle bir alayım. Hayır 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 lütfen. Bu anti bu. Aldım aldım aldım. Hayır hayır hayır. Lütfen gelme. Neyse geldi. Bir şey olmaz ya. Güzeldi bence ya. Yan hesabımda Brawl Pass'ımı 30 yaptım arkadaşlar. Bayağı iyi bence. Zaten bitecek sezon. 3 gün kalmış sezonun bitmesine. Kendi hesabımı arkadaşlar 2500 kupa yaptım. Şu an 1600 kupayım. Yan hesabımda da. Arkadaşlar yan hesabıma telefondan oynuyorum. Bilgisayardan kendi hesabımdan oynuyorum. Çünkü bilgisayarımı hep odamda tuttuğum için. Tamam, okey. Bununla arkadaş olduk şimdi. Bana zarar vermeyeceğini gösterdi. Ama verebilir diye düşünüyorum. Çünkü bu hayatta kimseye güvenmeyeceksin. Gel gel gel, önüne geçeyim diyecektim. Ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. O bombayı çok kullanıyorlar. Hayrun İsa ile diğerini Tomar 753'ün arasında kaldım. Tomar 753 sen benim arkadaşıma nasıl hava atarsın? Hayır hayır hayır. Hayır lütfen, iki taraftan sardınız. Şimdi Rosa gelecek. Rosa ağzıma edecek ya. Tomar 753. Tomar benimle arkadaş olur musun?
Arkadaş olmayacağız mı? Gülücük atmışsın. Ben böyle insanı anlamıyorum ya. Lütfen Allah aşkına böyle insanlar bu oyuna çekilsin ya, gitsin ya. Daha demin gülme işareti atmadım ya. Üf. Boş veriyorum. Kafamdaki her şeyi sileceğim. Depolama alanı dolu değil. Dosyaları sildiğim bakayım.